Evet arkadaşlar, şimdi Mod PT 80 doug koeing k1 Special Edition Gamo'nun bu ürününü test edeceğiz. Daha doğrusu deneme atışları yapacağız. Şu anda Gamo'nun Match Diabolo 4.5 mm peletini kullanacağız. Şu anda şarjörün biri dolu. Şu şekilde takıyoruz. Şu şekilde ve atışa hazır hale geliyor. Yalnız atış mesafemiz karşıda şeylerin üzeri. Emniyet açısından biraz geriden kameraya çekim yapacağız. Şimdi yaklaştırıyorum. Şurada şişelerimiz bir miktar yarım kalan. Biraz önce atış denemesi yapmıştık. Evet arkadaşlar, şu anda bir tane şarjörümüz bitti. İkinciyi takıyoruz. Şimdi üçüncü şarjörü taktık.
Sıçradı.
8. Evet arkadaşlar.
Ama görmüyor ki baba yukarı.
Yukarıyı görmüyor mu?
Görmüyor.
Nereye görüyor? Eyvah. Atışların bir kısmı çıkmamış. 8. Evet arkadaşlar, bir kısmı görünüyor, bir kısmı görünmüyor. Yanlışlıkla.
Evet arkadaşlar, bitti. Elimizdeki peletimiz bitince çekimlerimiz bu kadar.